Bakın kıymetli dostlar, kadın ve erkek evlenmeye muktedir olanların evlenmek için çaba sarf etmeleri ibadettir. Çünkü evlenmek Kur'an'ın emriyle farz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadis-i şerifleriyle sünnet, imamların içtihatlarıyla sabit bir ibadettir. Evliliğe birinci dereceden ibadet gözü ile bakmamız gerekir. O yüzden evleniniz, çoğalınız, ben sizin çokluğunuzla övüneceğim hadis-i şerifi veyahut da işte yine ayet-i kerimede evlenmeyi şart kılması ve ancak onlarla huzura kavuşursunuz, rahata kavuşursunuz demesi önemli ikazlar. O yüzden kıymetli dostlar, kıymetli kardeşler, evlilik çağına gelmiş olan kimseleri evlendirmekte acele ediniz. Yine hadis-i şerifle sabit neydi? Evlenmekte, çocuklarınızı evlendirmekte acele ediniz. Ölüyü gömmekte acele ediniz. Namazı kılmakta acele ediniz. Borcunuzu ödemekte acele ediniz. Tövbe etmekte acele ediniz. Bakın acele etmek şeytandandır başka bir hadis-i şerifte, ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri acele edilecek olan fiiliyatları bizi söylüyor. Anne babalar, birinci derecede anne babalar, evlenme çağına gelen çocuklarınızı evlendirmekte acele edin.